Evet arkadaşlar, gelecekteki evime bakıyorsunuz. Şu çadırın altı havuz olacak. Bahçesi, manzarası, evin içi bak. Burası şömine. Oturma odası olacak burası. Böyle bakıyoruz.
Şuna güneş panelleri. Panel taktırıyoruz.
Üst katlar, güneş panelleri, güneş paneli düşüyoruz.
<laughs> Tak taktırıyoruz oğlum.
Kendi evimize taktırıyoruz, pardon. <laughs> Ha bak burası da mutfak olacak.
Aslında tam böyle bunu.
Bak şurası mutfak, tamam mı? Şuraya tezgah falan yapacağım.
Ne alakası var oğlum?
Şurası da ek salon. Bu da şöminenin arka tarafı. Çift taraflı şömine. Belki hayatınızda hiç görmemişsinizdir.
Böyle yemek masası falan olacak burada.
He, bu da öyle ufak salon tarzı falan. İşte burjuva yaşantısı yaşayacağız. Burası da karşı komşum. Aslında onun evini de ben yaptırdım. Durumu çok kötüydü biliyor musunuz? Bak bak eve bak eve. Gelin şimdi size diğer odalarımı göstereyim. Doğalgazı şimdiden döşettik.
<laughs>
Bak bak. Burası şimdi <clears throat> tuvalet ve banyo olacak, tamam mı? Çok güzel, mükemmel. Aha ama işte burası sikiş odası. Seks.
Oğlum belki aileye anlatırız değil mi?
Aha burası da çocuk odası. Aradaki duvar kalın, ses gitmez çocuk odasına.
Kaynak çubuğu var la burada.
Götümüze sokarız. <laughs> Aha şimdi diğer odaları göstereyim. Burası da alt kata iniyor. Yani triplex olduğu için üç katlı biliyor musunuz? Alt katta şu an ışıklandırma tam yapılamadı. Ama alt katta bunun aynı büyüklükte. Hatta bir alt kata daha iniyor. Orası gizli oda. Sinema odası olacak orası.
Sıçamam. Karşıda da var.
Aha, bunlar var. Bak burada bir kocaman bir salonumuz daha var. Bak şuraya kocaman bir televizyon ünitesi düşünüyoruz. Ya şu devasa ekranlar var ya, şuraya sığacak şekilde ayarladık zaten. Önce televizyonu seçtik, sonra evi yapıyoruz. <coughs> Burası ikinci banyo. İki banyolu. Üst katta da var banyomuz, orayı da göstereceğim.
Her odada banyo var oğlum. Allah Allah.
He. Alt katta ışıklandırma yok diye fazla inmedim, tamam mı? Şimdi üst kata çıkıyoruz.
İneriz birazdan oraya da bir daha.
Ee, bak şimdi.
Yeter.
Buradan aşağı
Kasım.
itfaiye borusu yaptıracağım. Buradan aşağı kayacağım ben direkt. Tamam mı? Böyle bakıyoruz işte. Sol taraf. Burası da banyo olacak. Burası çocuk odası olacak. Bak çatı katı.
Kaç taş var oğlum sana?
Buradan yukarıya merdiven çıkacak. Çocuğum direkt çatıya çıkabilecek. Böyle işte. Ya burası da kiler tarzı kullanmayı düşünüyorum. Biraz ufak bir oda. Yani çamaşır makinesiydi, oydu buydu. Tabi bunlar ikincisi. İlki bozulursa ikincisini direkt kullanırız diye. Ama şey kalmayalım diye. Ha burası. İşte burayı da nasıl yapmayı düşünüyorum biliyor musunuz? Buraya böyle antikaları dizeceğim. Tablolarımı, heykellerimi.
Buranın tarafı yok.
Vallahi burasını hamam yapmayı düşünüyorum. Şuraya bir küvet. Sıcak şeyler. Meyler işte onlardan isimlerini bilmiyorum. Öğreneceğim.
Ne? Taşın üstüne yatıyordu, taşlar yok.
He. Burası da sauna olacak.
Ha, işte burası en sevdiğim kısım. Burası tamamıyla kitap ve çalışma odası olacak. Şimdi şuradan biz pencereyi nasıl açacağız? Ha, şu tarafta kolu varmış zaten. Kolu çek. O kolu da kocaman ha. Aha.
Hayır, götüne söylersen ne olur?
İşte burası da en sevdiğim kısım. Ya şu an gider tıkalı olduğundan su var ama burada dayımın oğlu amel olarak çalışıyor burada. <laughs> Aha işte evimin manzarası arkadaşlar. Şu kara bakın ya. Şu güzelliğe bakın. Bakın şu Fiat da benim araba zaten.
<laughs> Olmadı bak.
O Fiat olmadı abi.
Aa, bak ileride başka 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 araba yok mu?
Bir Mers olması lazımdı. Bak bak. Eve bak ya. Eve bak. Eve bak. Çatıya matıya mı çıkak lan? Ne yapalım? Ananı sikeyim. Telefonu iki saniye tutsana sen.
Yok, elim ıslak.
Ellerini çıkart iki saniye.
Yok ıslak.
Ya iki saniye daha hadi.
Her tarafında.
Allah'ını seversen hadi.
Sete mi çıkacaksın? Kar var yok.
Çatıya çıkmayacağım bak. Şunun üstüne çıkıp çatıyı çekeceğim.
Kar kar. Kar var yok.
Tamam işte karını çekeceğim.
Kar yok. Buradan çek.
Dağı mağı da çekeceğim hadi.
Buradan çek yok olmaz. Oğlum düşersin lan.
Ya şuradan şuna düşmeyeceğim lan. Şuna çıkacağım sadece. Çatıya çıkmayacağım. Beni çekme.
Neyse, video kaydı var amına koyayım.
Millet.
<laughs> Düşersen düşersen.
Millet.
<laughs>
Bütün sorumluluk bana ait.
Parmak izini açar gösteririm videoyu abi.
Kar tutmuş biliyor musun?
<laughs> Amele. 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 <laughs> Amele.
Aha. Burası da evimin çatısı. Bak güneş panellerini oralara düşüyoruz işte, buralara düşeceğiz, şunların arasına falan. İşte böyle mükemmel bir Ankara'nın göbeğinde. Mükemmel bir yer.
Ankara'nın gibi oğlum, Gölbaşı bura.
Ya fakir fukara gezmez burada, tamam mı? Fakir fukara yok. Hiç kimse yok. Full zengin elit mekanlar. Anlatabiliyor muyum? Yani anlatmaya gerek yok. Galiba gel bir poz ver. Tutsan telefon. Islak tut, bir şey olmaz siklet. Su geçirmez zaten. Ananı sikeyim, burayı bok ettik lan. İnşallah ev sahibi görmez. <laughs>
<laughs> Abi ev sahibi sen değil misin?
E yani. Daha satın almadım biliyor musunuz? Oo, dayımın oğlu temizleme yolunu buldu amına koyayım.
Ha temiz.
<laughs> Helal sana dayıoğlu.
Harbi çok iyi oldu ha. Bir saate kadar
Anlatmaya gerek yok arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Hadi gidelim.
Başarılı.